Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel, gel, gel kızım gel. Lady kızımızı çoktan beri çekmedim arkadaşlar. Sizler için görüntüleyeyim dedim. Gel Lady gel. Gel kızım gel. Nice bye bye. Açtı gitti. Gel kızım gel. Gel ha. Gel oğlum gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar patrondan bir ay büyük. Yani on aylık. Bunun arkadaşlar benim köpeklerimin özü arkadaşlar bu. Değil mi kızım? Aferin. Nasıl özü? Ahmetçikli Sarı'nın ve Dede Gürü'nün torunu oluyor. Yani soy, soy kayıp olmasın diye öyle bir şey yaptık, önlem aldık. Bu bizim baş damızlığımız. Yani sarı kızın da kızı olur. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. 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 Gel kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Onlar bir onların yanına yaklaşma. Aferin benim kızıma. Kendi kara girmek istemiyor. İlk defa karı görüyor herhalde. Evet, evet herhalde değil ilk defa. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Arkadaşlar bu bu aralar değinilen sarı kangal işte özü bu arkadaşlar.
Hayır. Şımarık dişi de kapmaya çalışıyor. Sakın sakın gitme. İş ciddiye biner. Aha. Hayır, hayır kızım. Arkadaşlar çok rahat bir şekilde şımara gücü yeteceğine inanıyorum. Ama daha çocuk. Karda deliler gibi oynuyor sevindi. Gel, gel. Lady. Gel kızım gel. Gel Lady. Arkadaşlar hazır aklıma gelmişken e, bir şeye değineyim. Arkadaşlar bu Puma ile ilgili bir video yapmıştım. E, çoğu kişi e, yanlış anladı. Yani bu, bu e, kelime anlamları hepsinin kurt boğar, kurtçul anlamına geliyor. Kurtçul, e, volkodav, kurt basar. E bunların kelime anlamı aynı demek istedim. Yoksa köpek e, Türkiye'deki kurtçullara benziyor mu arkadaşlar? Kesinlikle benzemiyor. Onu ya, yani oradan e, şey yapmanız lazımdı. Beni anlamanız lazımdı. Çünkü buna kurtçul diyemeyiz. Sadece volkodav diyoruz. Yani kelime anlamı aynı şey demek istedim arkadaşlar. Yarın bir günde altın kızları bir sizler için görüntüleyeceğim. Kızım. Lady. Lady. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Lady. Lady gel. Arkadaşlar hava buz kesti. Ee, birisi de demişti e, yobazı görüntülemiyorsunuz. Arkadaşlar biraz önce açmak da aklıma gelmedi çünkü e, şeyden dolayı. O kadar korktum ki. Buyurun yobaz şimdi kulübenin arkasından çıkacak arkadaşlar. Ahırları kontrol etti. Niye? Çünkü ben patronu koymuştum. Patronun e, şeyinden e, patron ona doğru koşmaya başladı. Ben eyvah kaptırdım dedim. Görüyorsunuz değil mi yobaz arkadaşlar? Ahırları yokladı. Öyle geziyor buralarda.
Yoldan yukarı doğru köye doğru gidiyor. Bu bizim yobazımız arkadaşlar. Ha, yobazı görüntülemiş olmuyorum arkadaşlar. Sadece bir göstereyim dedim. Yobaz her zaman yobazlığını yapıyor. Patronu boğacak diye çok korkuttu beni. Ama çok şükür bir şey olmadı arkadaşlar. O atsız patronu içeri aldım. Arkadaşlar memleketin şu güzelliğine de bir bakın. Kışı ayrı bir güzel. Yaza bir ayrı güzel. Bu köpekler sesleriyle benim için daha da bir güzel oluyor. Bu tarafta böyle arkadaşlar. Daha sırtımıza dayadık. O şekilde daha sıfır. Patron köpürüyor. Patronun düşmanlarından. Lady. Lady! Gel kızım gel. Gene bir kavga olmasın çünkü. Gerçi hepsine teslim oluyor Lady. Ama iş başlarsa da o pes etmez o. Ellerim şu anda donuyor. Yalnız içeride gümbür gümbür soba yanıyor arkadaşlar. Onun için şeyimiz yok. Vallahi onun eline geçersen tövbe kurtulamam. Lady gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. O zincir mencir koparır. Gel kızım gel. Sen eğlence yaptığın şeyi evet ona da teslim oluyor da ama o tutarsa şey bilmez. Oyunu bilmez, küçüğü bilmez, büyüğü bilmez. Yavrum yaklaşma, tehlikeli. Vallahi tehlikeli. Kızım gel. Vallahi kapar o. Teslim mi diyor sana? O haldeyken kaparsan sen kendi mesafeye girme. Kızım gel. Patron o şekilde kapıştılar arkadaşlar oynayarak. Hemen aferin lan, kendini kabul ettiriyor.
Gel kızım gel. Lady ondan başka oynayacak bulamadın mı? Hepsini oyna. Aferin kızım. Aferin benim kızım. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Evet yırttık. Allah o da pusula yatıyor. Arkadaşlar bugün de Lady'yi gösterdim gösterebildiğim kadar. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Şöyle çekeyim hatta. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.